Bugün Feza Aygın Sanıvar'ın Doğadan Kağıda sergisindeyiz. Birbirinden şahane yaratıcılık örneği olan eserleri görmek istiyorsanız bu sergiyi kaçırmayın. Sevgili Feza, bize bu eserler hakkında biraz bilgi verir misin?
Tabii ki. Burada göreceğin eserler Doğadan Kağıda adlı sergimin başlığından da kaynaklandığı gibi önce kağıdı bitkilerden yaptım. Kıbrıs'ta yetişen bitkilerin kağıdıdır özellikle. Cemile çiçeğinden zeytin ağacına kadar. Evet, buradaki eserlerim ürettiğim kağıtların sanat haline dönüşümüdür.
Bugün bana bir sürprizin var dedin.
Evet.
Nedir?
Bugün sana yaptığım bitki kağıtlarından küpe yaptıracağım.
Harika! Hadi yapalım.
Hemen yapalım.
<laughs> Evet, şimdi Feza'yla küpe yapacağız.
Böyle bir küpemiz olacak bugün.
Aman!
Bu Cemile çiçeği kağıdıdır. Ama bugün sen elimdeki, şu anda elimde olan çimden çok güzel bir küpe yapacaksın kendine.
Şimdi anlamadım, alın çimi ve çimden kağıt yapan.
Evet. Çim bir güzel belli bir derecede ısıttıktan sonra kendimin uyguladığı küçük formülüne lifleri kırarım. Lifleri kırdıktan sonra hamur yaparım. Bildiğin börek hamuru.
Evet.
Sonra o hamuru suya atarım. Suda yayılmaya başlar, açılırlar ve tel süzgeçlerin arasına yerleştirip kağıdımı oluştururum ve güneşte bunlar bir hafta, iki hafta iyice kuruyana kadar kağıtlaşır. Sonra onları tellerden sökerim ve bugün göreceğin çimden kağıdım oluştu.
Ve bundan şimdi küpe yapacak bana.
Evet, bugün sen doğal bir küpe yapacaksın. Akşam ben bunu alıp eve gittim. Böyle inceledim. Dokusuna baktım. Dedim, vay dedim, bunu bir denesem ne olur kendi formüllerimle. Yaptığım küçücük bir parça. Sabah kuruduğunda baktım.
Aman. Küpelerimizi kurumaya bıraktık. Şimdi devam ediyoruz.
Evet.
Şimdi yama şekline getireceğiz.